Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın spor salonundan yepyeni muhteşem görüntülerini, en özel, en güzel karelerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Sporu çok seven ve güzelliğine her daim güzellik katmaya devam eden, fiziğini her zaman koruyan güzel oyuncumuzun yeni ve muhteşem görüntülerini izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.